Susmuyor beni türlü içimde feryat Gün ve gün artıyor neden bilmem Hayata bir çare kalıyor gönlümün Neden hep seni arıyor bilmem Neden hep seni arıyor bilmem Sanki sana tutsak Sanki senleyim Sanki senin oldum Ellerindeyim Kaybolmuş gibiyim Bilmem neredeyim Aklım hala sende Neden bilmem Aklım hala sende Neden dini bilmem Arıyor gönlüm, yanıyor gönlüm Neden seni hala seviyor gönlüm El oldun sen bana dersin sevdama Ne yazık derdinle soluyor gönlüm Arıyor gönlüm, yanıyor gönlüm Neden seni hanım seviyor gönlüm El oldun sen bana dersin sevdam var. Ne yazık derdin ne soluyor gönlüm kanımda, ruhumda, aklımda sensin Bitmiyor hasretin, nedendir bilmem Baktım her yerde, sanki sen varsın ben. Nedense gözlerim dalıyor bilmem Nedense gözlerim dalıyor bilmem Sanki sana tutsak sanki senleyim sanki senin oldum ellerindeyim kaybolmuş gibiyim bilmem neredeyim aklım hala sende neden bilmem aklım hala sende neden bilmem Acıyor gönlüm yanıyor gönlüm Neden seni hala seviyor gönlüm El oldun sen bana dersin sevdam al. Ne yazık derdinle soluyor bu gönlüm Arıyor gönlüm yanıyor gönlüm Neden seni hala seviyor gönlüm El oldun sen bana dersin sevdam Ne yazık derdinle soluyor gönlüm ne yazık derdinle soluyor yön